Alanur, biraz daha rahatladın değil mi? İyi görünüyorsun zaten.
Evet çok şükür. Aslı kurtuldu ya.
Şükür.
O gelsin de biz eve gidelim artık.
Düşündüm de keşke daha başka şartlarda bu evde görebilseydim seni. Siz hemen gitmeyin. Aslı biraz daha dinlensin. Sonra gidersiniz.
E tamam bizim evde dinlenir işte. Aile doktoruna da haber veririm. Gelir kontrol eder.
Yo, ben doktora haber verdim, gelmek üzere zaten.
Doktoru mu çağırdı?
Evet. Hem Aslı benim de kızım. E kızlar zaten sabahtan beri bir sürü şey hazırladılar. Aslı biraz daha dinlensin, doktor kontrolünü etsin. Sonra ne yapmak isterseniz yaparsınız. Olur mu?
Olur. Sen iyi bir insansın. Neyse ben gideyim kızlara bakayım neler yapmışlar.
Tamam.
Bir de odasını hazırlayayım. Gelince hemen yatsın dinlensin.
Tabii tabii.
Ay çok şükür kurtuldu ya.
Ay sorma kızım sorma.
Kızlar.
Ay Alanur Hanım gözümüz aydın kurtulmuş aslanım.
Vallahi gözümüz aydın.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani siz bir şeyler hazırlamışsınızdır da ben de bir bakayım dedim. Aslı yemek seçer. Size söylememiştir ama.
Ha, vallahi şimdiye kadar bize hiçbir şey demedi.
Börek mi yapsak? Ay tamam tamam, en son burada börek yaptığımızda ortalık bayağı karışmıştı. Daha sakin bir menü düşüneyim ben.
Şey şöyle biz zeytinyağlı bir şeyler yaptık. Ha, bir de patates salatası yapalım. Aslanım çok sever.
Evet, gün gibi değil mi? Zaten bu evde günün dışında ne düşünebilirsin ki? <laughs> Limonata da yaparız yanına.
Ay ben yaparım. Ben yaparım limonatayı hemen.
Vallahi o gelinceye kadar biz her şeyi hazır ederiz. Siz hiç merak etmeyin.
Ya Aslı profiterol de mi yapsak ablam?
Abla derken?
Ay yok. Abla değil, Alanur Hanım.
Abla desen. Sevdim. Ay ne diyeceğim? Aslı iyileştikten sonra güzel bir kahve içelim şöyle hep birlikte. Zinur sen çok güzel kahve yapıyormuşsun. Fadik sen de harika fal bakıyormuşsun, Aslı söyledi.
<laughs> Yapıyoruz vallahi Alanur Hanım. İçmez miyiz? İçeriz Alanur Hanım ablam. Fatoş ama.
<laughs> Fark etmez.
Se- Seher Hanımcığım, Alanur Hanım'la biz...
Sıcak ve nemden aklınız iyice karışmış sanırım.
Kusura bakmayın gerçekten.
Siz isterseniz kızınızı karşılamadan önce bir hazırlanın. Ben de mutfaktaki işlerimi yapayım.
Ay ne mutfakmış. Mutfağımda mutfağım, mutfağımda mutfağım. Aman al senin olsun mutfağın. Benim gözüm olan şey senin mutfağın değil, hayatım. Ayrıca bugün çok mutluyum. Kimse benim mutluluğumu bozamaz. Pardon. Ne bu böyle? Nereye gitsem peşimden mi geleceksin?
Siz misafir olarak yerinizi bilirseniz ben de peşinizden gelmem.
Yazık sana. Ben burada olduğum için Aslı'nın kurtulmasına sevinemiyorsun bile.
Aslı kızımızın kurtulmasına sevindim. Coşkumu size gösteremedim, kusura bakmayın. Ama ne yapmaya çalıştığınızın çok iyi farkındayım.
Ne yapmaya çalışıyormuşum ben?
Aslı'nın kaçırılmasını bahane ederek bu evde istenmediğiniz halde bulunabiliyorsunuz.
Ne diyorsun sen?
Durumdan vazife çıkararak bu evin hanımı gibi davranamazsınız.
Sen herkesi kendin gibi sanıyorsun herhalde. Ben sana biraz kendimden bahsedeyim. Ben eğer mutluysam gerçekten mutluyumdur. Öyle mutluluğumun arkasında sinsi planlar kurmam ben senin gibi.
İçinizdeki kötülükle konuşamazsınız böyle benimle. Laflarınızı tartın, öyle konuşun.
Kişi kendinden bilir işi, değil mi?
Anne ne oluyor orada?
Anne.
Bir şey olduğu yok. Alanur Hanım'la konuşup iletişim kurmaya çalışıyoruz.
Hayır, konuşmuyoruz. Sen içindeki kini kusuyorsun. Kızsan da sinirlensen de kızım gelene kadar buradayım. Tamam mı?
Tamam, kızınızı görüp bu evden gideceksiniz. Bu kadar net.
Ona ben karar veririm.
Bakın etrafta kırılacak, dökülecek çok şey var. İsterseniz kırın, dökün, içiniz rahatlasın. Mutluluğunuzu ortaya saçın. Uğraşamayacağım artık sizinle ya.
Ne oluyor burada?
Ne zamandır kapı çalmaya başladın anne?
Beste ben. Gelebilir miyim?
Gel.
Aşağıda her şey çok gergindi. Sana da ters davrandık.
Sorun değil.
Bir nasılsın diye sormak istedim sana.
İyi gibiyim. Ama Aslı daha önemli tabii.
Hem öyle, hem sen de önemlisin. Senin de yaşadıkların hiç kolay değil. Nişanlının manyağın teki çıkması. Belki biliyorsundur, ben de aynı süreçten geçtim. Kocam manyağın teki çıktı.
Evet. İnsanları tanımak zormuş.
Evet, maalesef öyle. Ki ben onun için yıllarımı verdim, her şeyi göze aldım. Ama sen şanslısın. En başından anladın nasıl biri olduğunu.
İnsan ihtiyacını görüyor belki de.
Ama bir şekilde sen kendinden eminsen, ne yaptığını biliyorsan zamanla geçiyor. Çünkü insan yanındakinin bir manyak, canavar olduğunu bilse bunu bilerek devam etmez. Değil mi?
Etmez tabii.
Neyse, zaten Barış yakında her şeyi anlatacak.
Ne olduğu belli değil mi baba? Klasik Alanur Hanım.
Mina, laflarına dikkat et. Annen yaşında bir insanla konuşuyorsun burada. Kızı geri dönmüş. Sevinmeye, hazırlık yapmaya ihtiyacı yok mu?
Her şeyin bir adabı var.
Seher, lütfen.